Karım. Dört sene önce evlendik. Bu dört senede dört kere görüşmüş müyüzdür bilmiyorum. Az sonra bir albay ve psikolog çıkacak karşısına. Bir de ambulans. Zaten görür görmez bir yangın düşecek içine. Artık her söz, her kelime anlamsız. Önce sadece bakışacaklar. Sonra şehit olduğumu söyleyecekler. O an yüzleşecek. Ağlamamak için tutacak kendini. Bir an, son görüşmemiz aklına gelecek. Beni uğurlaması, kurduğumuz bahçeli ev hayali, bahçeye ekeceğimiz sebzeler. İşte hepsi uçup gitti. Ve ölene kadar beni asla unutmayacak. Kara haber tez yayılır diye boşuna dememişler. Gerçi buna kara haber denmez ya. Neyse. Babamın yüzüne iyi bakın. Onların zırh delen mermileri var. Babamın da yürek delen bakışları. Yüzündeki vakarlı duruşa bakın. Bir yanda evlat acısı, diğer yanda oğlunu şehit vermenin gururu. Bu bakışlar ne filme sığar, ne bir kitaba. Gözünden bir damla yaş akmayacak. Ki bu, bizi yenemezsiniz, boşuna uğraşmayın demenin bir başka yolu.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesim çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur.
Bir anama üzülüyorum. Her telefon çaldığında yüreği hop ederdi. Her aradığımda, daha ilk anacığım dediğimde gözyaşları yanağına süzülmeye başlar. İki kelime edemeden hıçkırıklara boğulurdu. Hakkını helal et anacığım. Oğlun şehit oldu. Arkamdan duanı eksik etme sakın. Hoş, etmezsin ya. Vatan size, siz Allah'a emanet. Beni merak etme anacığım. Bana burada çok iyi bakıyorlar. Gözün arkada kalmasın.
Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer Savrulur bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.